Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir salata tarifim var sizlere. Yapımı çok pratik ama lezzeti muazzam güzellikte ve aşırı doyurucu bir salata. Özellikle de çocuklarınıza yapıp ikram edin, çok seveceklerine eminim. İçerisi çok zengin bir salata. Ee, içerisinde makarnası da var, tavuk eti de var, yeşillikleri de var. Efsane bir lezzet çıkıyor ortaya. Şimdi ben bütün hazırlıklarımı, aşamalarımı tamamladım. Nasıl yapmışım dilerseniz hep birlikte izleyelim. Salatamızın yapımına öncelikle tavuk etlerini haşlayarak başlıyoruz. Tavuk etini dilediğiniz bölümünden kullanabilirsiniz. Kalçalı but da olabilir, tavuk göğsü de olabilir. Elinizde hangisi varsa hiç fark etmez. Bir miktar tuz ilave ediyorum üzerine. Ve kaynamış su ekleyip pişmeye bırakıyorum. Tavuk etini miktar olarak da hazırlayacağınız kişi sayısına göre artırıp eksiltebilirsiniz. Ben dört beş kişiye yetecek miktarda salata hazırlayacağım. Şöyle beş parça tavuk eti kullanıyorum. Şimdi kapağını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Bir taraftan tavuğumuz haşlanırken biz de şimdi şehriyelerimizi demleme usulüyle pişirelim. üç su bardağı şehriye kullanacağım. Tel şehriye tercih ettim. İsterseniz arpa şehriye de kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Kavurmuş olduğum şehriyelerin üzerine kaynatmış olduğum suyu ilave ettim. Şimdi içerisine bir miktar tuz ekleyeceğim. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Ve şimdi demlenene kadar pişmeye bırakıyorum. Salatamın tüm hazırlıkları tamam. Şimdi artık karıştırma işlemine geçebilirim. Burada haşlamış olduğumuz, pişirmiş olduğumuz eriştelerimiz var. Tel şehriyelerimiz daha doğrusu. Hemen onları karıştırma kabının içerisine alıyorum. Ben bugün bu salatanın yapımında tel şehriye kullandım ama elinizde ne varsa siz onu tercih edebilirsiniz. Çoğu zaman ben de elimde arpa şehriye olduğu zaman onunla da yapıyorum ya da erişteyle de yapıyorum. Şu minik minik boncuk makarnalarla da yapıyorum. Her haliyle çok çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin derim. Şu şekilde karıştırma kabımın içerisine eriştelerimi aldım. Şöyle bir havalandırıyorum soğuması için. Sebzelerimi öldürsün istemiyorum çünkü. Şu şekilde hemen sırasıyla şimdi diğer malzemelerimi üzerine ilave edeceğim. Tel şehriyelerimin üzerine haşladığım ve ince ince didiklemiş olduğum tavuk etlerimi alıyorum.
Şimdi sırasıyla sebzelerimi ilave ediyorum. Burada doğramış olduğum mor lahanam var. Dilediğiniz kadar doğrayabilirsiniz. Damak tadınıza kalmış. Bol sebzeli istiyorsanız bir tık daha fazlalaştırabilirsiniz. Sevmiyorsanız hiç koymaya da bilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Burada bir tutam maydanozum var. Maydanozu ilave ediyorum içerisine. Bir adet havucum var. Rendeledim. Rendenin kalın tarafıyla onu da ilave ediyorum. Burada dört beş adet taze soğanım var. Taze soğanımı da ekliyorum. Bir adet domatesim var. Domatesi de ilave ediyorum. Tüm malzememi karıştırma kabımın içerisine aldım. Şimdi sırada baharatlarım var. Baharat olarak pul biber, karabiber ve bir miktar sebzeler için tuz ilave edeceğim. Hem makarnaya hem tavuklara birazcık tuz ilave etmiştim. Damak tadınıza göre tuz ayarlamasını en son yapabilirsiniz. Hemen baharatlarımı ve tuzumu ilave ediyorum. Ve üzerine şöyle bir miktar zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Ve ayrıca nar ekşisi olmazsa olmaz. Çünkü bu salataya ekşi çok yakışıyor. Ve hemen şurada hazırlamış olduğum limonlarım var. Limon suyu ilave edeceğim biraz da. Şöyle bir buçuk limonun suyunu sıkmış oldum. Hemen üzerine limon suyunu da ilave ediyorum. Ve salatamı güzelce karıştırdım. Tamamen bütün sebzeleri, tavuğu, makarnası birbirine geçti. Sosuyla bütünleşti. Gerçekten çok çok lezzetli bir salata oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın.
Kalın, sevgiyle kalın.